Herkese merhaba. Bu bölümde Türkiye'de makine mühendisi olmanın ne anlama geldiğini mercek altına alıyoruz. Üniversite sıralarından profesyonel hayata, A'dan Z'ye bütün bir resmi birlikte çizeceğiz. Peki yol haritamızda neler var? Önce bu mesleğin özüne ineceğiz. Mühendisler neden modern dünyanın şekillendiricileri, ona bakacağız. Sonra bir mühendisin günü nasıl geçer, ne iş yapar onu göreceğiz. Ardından başarılı bir mühendis olmak için gereken zihniyet nedir, bu iş size göre mi onu tartışacağız. Ve tabii ki diplomaya giden yolu ve mezuniyet sonrası sizi bekleyen o heyecan verici kariyer fırsatlarını da konuşacağız. Hazırsanız haydi başlayalım.
İlk durağımız işin tam kalbi. Bir makine mühendisi kimdir ve onlara neden modern dünyanın şekillendiricileri diyoruz? Gelin bu temel misyonu bir anlayalım.
Şöyle bir durup düşünün. Şu an elinizde tuttuğunuz telefondan tutun, bindiğiniz arabaya, hatta evinizi ısıtan o kombiye kadar bütün bunların arkasında bir nasıl çalışır sorusu var. İşte o sorunun cevabını bulan, o mekanizmaları tasarlayan kişiler makine mühendisleri.
Yani en basit tanımıyla bir fikri alıp onu elle tutulur, çalışan, hareket eden bir şeye dönüştüren kişiler. Onlar fiziğin kurallarını kullanarak hayalleri gerçeğe dönüştüren modern dünyanın isimsiz kahramanları aslında.
Tamam, dünyayı şekillendiriyorlar, anladık. Peki ama nasıl? Bir makine mühendisinin günü nasıl geçer, masasında ne olur? Şimdi taslak aşamasından üretime ve hatta ötesine, yani işin mutfağına iniyoruz. Aslında her şey üç temel adımla özetlenebilir. Birincisi tasarlamak, yani bir fikri kağıda, daha doğrusu bilgisayar ekranına dökmek. İkincisi geliştirmek, bunu nasıl daha hızlı, daha ucuza, daha iyi yapabiliriz sorusunu sormak. Ve son olarak planlamak ve uygulamak, yani o çizimin fabrikada gerçeğe dönüşmesini sağlamak. Fikirden ürüne giden bir macera bu.
İşin ilginç tarafı şu ki bir mühendisin rolü bulunduğu ülkenin ekonomik yapısına göre de değişebiliyor. Gelişmekte olan ülkelerde mühendisler daha çok var olan üretim sistemlerini en verimli şekilde çalıştırmaya, yani uygulamaya odaklanıyor. Gelişmiş ülkelerde ise odak noktası daha çok sıfırdan tasarım yapmaya, yani Ar-Ge'ye, yeni teknolojiler üretmeye kayıyor. Makine mühendisliğinin en güzel yanlarından biri de bu çeşitlilik. Bakın, bir gün gökdelenlerin havalandırma sistemleri üzerinde çalışırken, ertesi gün bir otomobil motoru tasarlayabilir, hatta bir nükleer reaktörün güvenliğini planlayabilirsiniz. Enerji santrallerinden şantiyeleri, Ar-Ge merkezlerine kadar çalışma alanınız inanılmaz geniş. Şimdi teknik konuları bir kenara bırakalım ve en önemli parçaya, yani size odaklanalım. Peki bu meslek size göre mi? Başarılı bir mühendis olmak için nasıl bir kafa yapısına, hangi özelliklere sahip olmak gerekiyor? Gelin kendinizi bir test edin.
Her şeyden önce beyninizin analitik tarafının güçlü olması lazım. Matematik ve fizikle aranızın iyi olması şart. Ama sadece ders olarak değil, onları birer araç olarak görmelisiniz. Şekilleri zihninizde üç boyutlu canlandırabilmek, bir sorunu parçalarına ayırıp analiz edebilmek, işte bunlar bir mühendisin temel alet çantasında olan şeyler.
Ama durun, olay sadece rakamlardan ibaret değil. Mühendislik aynı zamanda son derece yaratıcı bir iş. Hayal gücünüz olmadan yeni bir şey tasarlayamazsınız. Ve en önemlisi, bu iş tek başına yapılmaz. İyi bir takım oyuncusu ve iyi bir iletişimci olmanız, teknik bilginiz kadar, hatta bazen daha bile önemli. Aslında her şeyi özetleyen harika bir tanım bu. İdeal mühendis adayı hem bir bilim insanı gibi analitik düşünebilen hem de bir sanatçı gibi hayal edebilen kişidir. Yani beynin hem sol hem de sağ lobunu aynı anda çalıştırabilen biri. Eğer buraya kadar anlattıklarımız size "evet, işte bu benim" dedirttiyse harika. O zaman şimdi sıra o değerli diplomayı nasıl alacağınıza geldi. İşte adım adım eğitim yolculuğunuz. Yol haritası oldukça net. Her şey lise diplomasını almakla başlıyor. Ardından YKS'de, yani üniversite sınavında gereken başarıyı gösterip 4 yıllık bir lisans programına yerleşiyorsunuz. Üniversite hayatı boyunca zorunlu stajlarla teoriyi pratiğe döküyor ve sonunda o büyük an geliyor. Diplomanızı alıyorsunuz. Evet, bu yolculuğun kalbinde 4 yıllık bir üniversite eğitimi var. Bazı üniversitelerde hazırlık sınıfıyla bu süre 5 yıla çıkabiliyor ama bu 4 yıl sizin bir öğrenciden profesyonel bir mühendise dönüştüğünüz o kritik zaman dilimi. Peki bu 4 yılda neler bekliyor size? Bir yanda akışkanlar mekaniği, motorlar, makine teorisi gibi beyninizi zorlayacak temel dersler. Diğer yanda ise atölyelerde, laboratuvarlarda bizzat ellerinizi kirleteceğiniz, öğrendiklerinizi uygulayacağınız pratik çalışmalar. Kısacası hem teorinin hem de pratiğin dilini konuşmayı öğreneceksiniz. Ve sonunda diplomayı aldınız. Tebrikler! Peki o parlak kağıt parçasıyla şimdi ne olacak? Gelin mezuniyetten sonra önünüzde açılan o geniş kariyer yollarına bir göz atalım. Bir makine mühendisinin ofisi bildiğiniz gibi dört duvarla sınırlı olmak zorunda değil. Evet, birçoğu kendisini üretimin kalbinin attığı fabrikalarda buluyor. Ama bir o kadarı da devasa şantiyelerde, en yeni teknolojilerin geliştirildiği Ar-Ge merkezlerinde veya tasarım ofislerinde geleceği şekillendiriyor.
Kariyerinizde asla durağan olmayacak. Genellikle teknik bir mühendis olarak işe başlarsınız. Yıllar içinde mesela otomotiv ya da enerji sistemleri gibi belirli bir alanda derinleşip uzman olabilirsiniz. Sonra belki bir MBA yaparak yönetim kademelerine geçebilir veya akademik yolda ilerleyerek bilime katkıda bulunabilirsiniz. Bu, sürekli öğrenme ve büyüme demek.
Ve seçenekler bununla da sınırlı değil. Girişimci bir ruhunuz varsa kendi mühendislik firmanızı kurabilirsiniz. Ya da iş güvenliği uzmanı olup insanların daha güvenli çalışmasını sağlayabilirsiniz. Hatta pedagojik formasyon alarak bildiklerinizi yeni nesillere aktaran bir öğretmen olabilirsiniz. Mühendislik diploması gerçekten de pek çok kapıyı açan bir anahtar. Evet, bir makine mühendisinin dünyasına dair genel bir resim çizdik. Şimdi bütün bu bilgilerin ışığında geriye tek bir soru kalıyor. Sizin tasarlayacağınız, sizin inşa edeceğiniz gelecek nasıl olacak?